Merhaba arkadaşlar. Sizlere bilgisayar klavyesinden tek basımla yazamadığımız bilgisayarlarda kullanılan bazı karakterleri nasıl yazabileceğimizi göstermek istiyorum. Öncelikle bu karakterleri görebileceğimiz yer şöyle, istersek şu çalıştır kısmını açıp buraya charmap yazarsak, bunu açtığımız zaman bu karakter işlem penceresi geliyor. Burada bütün karakterleri, yani bilgisayarlarda kullanılan tüm karakterleri görebiliyoruz. Bunu ayrıca yine Windows'ta şu arama kısmında karakter yazarsak, bakın çıktı hemen karakter. Karakter eşlem uygulaması var. Bunu açtığımız zaman aynı uygulama buraya geliyor. Yazacağımız karakterin yazı tipini bu üst kısımdan, yani Tahoma, işte Arial, Black vesaire ne istiyorsak onu seçebiliyoruz buradan arkadaşlar. Şimdi mesela çok kullanılan karakterlerden derece işareti. Bunu yazmak istediğimiz zaman şurada derece işareti, bunu seçiyoruz. Bakın buraya karakter geldi. Buradan kopyala diyoruz. Kopyaladık. Sonra bu karakter işaretini yazmak istediğimiz yere geliyoruz. Ben burada bir text belgesi açtım. Şuraya geliyoruz. Sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Bakın derece işareti geldi. İstersek bu işlemleri klavyemizden de direkt olarak, eğer bu işaretlerin, bu karakterlerin numaralarını biliyorsak, tuş vuruş numaralarını o şekilde de yazabiliriz. Mesela şurada copyright telif hakkı simgesi var. Bakın C işareti, bunu seçtiğimiz zaman şu uygulamanın, bu programın sağ alt tarafında tuş vuruşu alt artı 0 169 diyor. Bunu nasıl yazacağız? Buradaki kopyalama işlemini yapmıyorum. Geldim yazmak istediğim yere, şunu siliyorum, şu önceki derece işaretini kafamızı karıştırmasın diye. Burada klavyemizdeki sol taraftaki alt tuşunu basılı tutuyorum. Alt tuşu basılı iken numaralardan 0, 169'u tuşluyorum. Şu anda tuşladım. Alt tuşu hala basılı ve şimdi alt tuşunu bırakıyorum. Bakın alt tuşunu bıraktığım anda tuşladığım karakterin görüntüsünü yazmış oldu. Şimdi başka bir şey yazalım. Mesela ne var? Şurada şu paragraf işareti var. Bunu seçtim. Paragraf işaretini seçince sağ alt tarafta alt 0 182 yazıyor. Evet, geldim yazmak istediğim yere tıkladım. Şöyle bir aşağı kaydırayım bir satır. Alt tuşunu basılı tutuyorum. 0 182'yi tuşladım ve şimdi alt tuşunu bırakıyorum. Bakın bıraktım, istediğim karakter geldi. Bu şekilde bir tane daha yapalım. Şunu söyleyeyim, klavyeden yazabildiğimiz, mesela direkt olarak yazabildiğimiz A tuşunda bakın sağ tarafta bunun tuş kombinasyonu yazmıyor. Çünkü bunlar zaten klavyeden direkt erişebiliyoruz. Bakın şurada kullanılabilecek artı eksi işareti var. Bu da çok kullanışlı bir işaret, kullanılabilecek bir işaret. Bunu da yazalım. Neymiş? Alt artı 0 177. Evet, alt tuşunu basılı tutuyorum. 0 177'yi tuşluyorum ve alt tuşunu bırakıyorum. Bakın artı eksi işareti geldi. Bu şekilde yazılarınızda bazı karakterler kullanmak istediğiniz zaman buradaki, isterseniz buradaki tüm karakterleri bakın buradan seçebilirsiniz. Seçip kopyalayabilirsiniz ya da çok kullandığınız karakterler varsa bunların tuş kombinasyon numarasını aklınızda tutup klavyenizden direkt olarak da yazabilirsiniz. Burada inceleyebilirsiniz. Yani şurada gelişmiş görünüme geçip buradan da şeyler var. Bu karakterleri gruplandırıp seçebilirsiniz. Windows Türkçe'de mesela kullanılanlar var. İnceleyebilirsiniz bu uygulamayı. Çok güzel bir uygulama. Burada bakın yollar var. Dikey yollar, çizimlerde vesaire kullanabileceğiniz, Excel'de, Microsoft Word'de kullanabileceğiniz karakterler var. İnceleyip neler olduğunu görebilirsiniz. Mühendislerin kullanabileceği burada ölçüler var. Çok kullanışlı. Mesela elektrikçiler için ohm işareti. Bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.